Bilkon saat alıcı açmak istediğimiz zaman şu alttaki düğmeye bir saniye basılı tutuyoruz. Bu şekilde açılıyor. Ekranda saati gösteriyor. Sağ üst köşede e, batarya durumunu, aşağıda e, yıl ay gün şeklinde tarihi gösteriyor. Normalde bu personeli kolunda takılıyken örneğin birisi çağrı yapmak için bastığında bu şekilde yanıp söner. Sesli uyarısı var. Ekranda bir numara görüldüğü gibi bir numara yazıyor. Çağrı yaptı diye. Bunu ister buton üzerindeki iptal düğmesine basarak çağrıyı sonlandırabiliriz. Ya da e, şurada saatin üzerindeki şu alttaki düğmeye bastığımızda da çağrı sonlanmış olur.